Herkese merhaba. Bu videomuzda ikinci ünitemiz kesirler ve kesirlerle işlemler konusuyla ilgili yirmi soruluk beceri temelli testin çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Doruk tabletinde seksen dakikalık bir filmi izlemeye başlıyor. Tabletin sağ üst köşesindeki görselde altı eş bölmeden bazıları renklendirilmiş. E, modellenen kesirler tabletin pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu gösteriyormuş. Görsel birde film başladığında, görsel ikide ise filmin üç bölü dördü bittiğinde tabletin sağ üst köşesindeki görüntü verilmiştir. Buna göre Doruk tabletini şarja takmadan kaç dakika daha film izleyebilir demiş. Şimdi burada birinci görseldeki daha film başladığında, ikinci görseldeki filmin üç bölü dördü bittiğinde. Şimdi burada ilk başta bir, iki, üç, dört, beş parça doluydu. Filmin üç bölü dördü bittiğinde bir parçamız boş kalıyor. Yani şu işaretlediğim yerler filmin üç bölü dördüne eşitmiş. Şimdi seksen dakikalık bir filmin üç bölü dördünü bulalım. Bunun için önce sekseni dörde bölüyoruz. sekseni dörde böldüğümüz zaman yirmi. yirmi ile de üçü çarptığımız zaman altmış dakika yapacak. Yani şu dört parça, şuradaki dört parça altmış dakikaya eşit. E o zaman parçalardan birini bulmak için de altmışı dörde bölüyorum. altmışı dörde böldüğümüz zaman on beş dakika yapıyor parçalardan biri. Buna göre tabletini şarja takmadan kaç dakika daha film izleyebilir? Şimdi bir parça vardı kalan, bu bir parçanın on beş dakika olduğunu bulmuştuk. O yüzden doğru cevabımız on beş dakika olacak. Yani birinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci soruda bize bir model verilmiş. Burada şekil birde seksen santimetre genişliğindeki K L M N dikdörtgeninin ön yüzü beyaz, arka yüzü kırmızı renkteymiş. Bu şerit üzerinde A B ve C D doğru parçaları oluşturulmuş. A B doğru parçası boyunca şekil ikideki gibi katlandığında K noktasının N noktasına olan uzaklığı şeridin boyunun sekizde biri kadar oluyormuş. Şimdi seksenin hemen sekizde birini bulalım. seksenin sekizde birini bulmak için öncelikle sekseni sekize bölmemiz gerekiyor. sekseni sekize böldüğümüz zaman on. bir ile çarpmamıza gerek yok. Yine on olacağı için şurası, pardon yanlışlıkla çizdim buraları. Şimdi burası on santimetreye eşit olacak. Şimdi toplam seksen santimetreydi. seksenden onu çıkardığım zaman yetmiş santimetre kalacak. Daha sonra bunlar üst üste katlandığı için yetmişi ikiye bölerek burayı otuz beş olarak bulacağım. Şimdi neden ikiye böldüm? Çünkü üst üste katlanıyor buralar. Şimdi aynı mantıkla diğerini değerlendirelim. Burası da bir bölü onu kadar oluyormuş. O zaman sekseni ona bölelim.
sekseni ona böldüğümüz zaman sekiz santimetre yapacak. Bakın şurası da sekiz santimetre. Şimdi seksenden sekizi çıkartıyorum. yetmiş iki. Yine üst üste katlandığı için yetmiş ikinin yarısını alacağım. otuz altı santimetre. Yani A noktası ile K noktası arasındaki uzaklık otuz beş. C noktası ile K noktası arasındaki uzaklık da otuz altı. E bize A ile A B ile C D arasındaki mesafeyi sormuş. O zaman otuz altıdan otuz beşi çıkartacağız. Doğru cevabımız bir olacak. Yani A seçeneği olacak. Bakın burada üst üste katlamaların e, aynı uzunluk olduğuna dikkat edelim. Üçüncü soruyla devam ediyorum. E, kenar uzunlukları eşit üç dikdörtgen aşağıdaki gibi boyanarak kesirler modellenmiştir. Birinci dikdörtgende mavi bölge. Bakın bu soru e, çok dikkat gerektiren bir soru. Bakın burada mavi bölge demiş bize beş bölü sekiz. Burası beş bölü sekiz ise tamamının sekiz bölü sekiz olduğunu düşünürsem, şuraya sekiz bölü sekizden beş bölü sekizi çıkartırsam üç bölü sekiz kalır. İkinci dikdörtgendeki kırmızı bölge bir bölü dört. Bakın buradaki bir bölü dört. Buna göre üçüncü dikdörtgen ne olabilir? Şimdi burada üçüncü dikdörtgen ikinci dikdörtgenden daha fazla ama üçüncü dikdörtgenden daha az. Yani bir bölü dört ile üç bölü sekiz arasında olacak. Şimdi şıklara baktığım zaman hep paydalar yirmi dört. O zaman ben bunların paydalarını yirmi dörde eşitlemek için burayı altı ile genişletelim. Burayı üç ile genişletelim. Burası altı bölü yirmi dört. Burası da dokuz bölü yirmi dört olacak. E bu ikisinin arasında olmasını istiyorsam on üç bölü yirmi dört bu aralıkta değil. on bir bölü yirmi dört değil. beş bölü yirmi dört değil. yedi bölü yirmi dört bu aralığa uyduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda bize bir inşaat firmasının yapmayı planladığı apartmana ait daire planı vermiş. Burada balkonun alanı banyonun alanından büyük. Bakın az önceki soru gibi kesirlerde e, karşılaştırma sıralama sorusu. E, balkonun alanı banyodan büyükmüş. Yani bir bölü on sekizden büyük olacak. Daha sonra antrenin alanından küçük diyor. Yani bir bölü dokuzdan da küçük olacak. Bu aralıkta olacak. Şimdi ben burada şıklara bakıyorum. Paydalar hep birbirinden farklı. O yüzden farklı bir değerlendirme yapalım. Mesela öncelikli olarak paydayı otuz altı yapalım. Burayı iki ile genişletiyorum. Burayı dört ile genişletiyorum. iki bölü otuz altı, dört bölü otuz altı.
Şimdi burada e, olabilecek olan değer üç bölü otuz altı olabilir ama üç bölü otuz altı şıklarda yok. E, bu arada bakın beş bölü otuz altı bu aralığa girmez. Şunu eleyebiliriz. Şimdi paydayı yetmiş iki yapmak için iki ile genişletelim. Burası e, ilk baştaki dört bölü yetmiş iki yapar. İkinci kesrimizde sekiz bölü yetmiş iki yapar. dört bölü yetmiş iki ile sekiz bölü yetmiş ikinin arasında yedi bölü yetmiş iki kesrini alabiliriz. O yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği oluyor. Şimdi ben paydaları yetmiş iki yaptığımda şıklardan bir sonuca ulaştım. Eğer buradan da bir sonuca ulaşamasaydım paydayı daha farklı bir yerlere getirerek diğer şıkları yorumlamaya çalışacaktım. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci soruda bize kuzey her birinin kalınlığı iki santimetre olan renkleri dışında özdeş kitaplardan beş tanesini yukarıdaki rafa görseldeki gibi dizdiğinde bir miktar boşluk kalmakta. Ancak bu boşluğu altıncı kitabı sığdıramıyormuş. Yani kitaplık beş kitap alıyor, biraz boşluk kalıyor, altıncı kitap sığmıyor. Şimdi bu arada e, kitaplardan her birinin kalınlığı iki santimetre. iki ile burada beş olduğu için beşi çarparsam, şimdi bu şu kitapların kapladığı yer, genişlikler on santimetre olacak. Bir kitap daha alsaydı burası, altı kitap sığmış olsaydı on iki santimetre olacak ama sığmıyor. Yani on ile on iki aralığında olacak. Şimdi şıklara bakalım. Şıklardaki ifadeleri tam sayılı kesirlere çevirerek yorum yapalım. Ee, burada A şıkkından başlıyorum. yirmi bölü üç, altı tam iki bölü üçtür. Bu da altı ile yedi arasındadır. Bu uymaz. on yedi bölü iki, sekiz tam bir bölü ikidir. Bu da sekiz ile dokuz arasındadır. Olmaz. otuz beş bölü üç, on bir tam on bir tam iki bölü üçe eşittir. Bu da on bir ile on iki arasındadır. Evet, bakın on ikiden küçük, ondan da büyük. O yüzden bu şartımızı sağlıyor. Devam etmeme gerek yok ama yine de D şıkkını da görelim. D şıkkı da on iki tam bir bölü üçe eşittir. Bakın on ikiden fazla. O yüzden bunu da eledik. Beşinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Evet, sorular zor değil. Sadece soruyu iyi anlamamız ve iyi değerlendirmemiz, iyi yorumlayabilmemiz gerekiyor. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi burada bize üç tane tartı vermiş. E, yalnız bu tartılar hatalı. Hatalı ölçüm yapan üç tartı veriliyor. Kütlesi altmış dört kilogram olan Ozan bu tartılarda birer defa tartıldığında ikinci tartının gerçek kütlesinin on beş bölü on altı. Şimdi gerçek kütlemiz altmış dört kilogramdı. altmış dördün on beş bölü on altısını bulmak için öncelikle altmış dördü on altıya böleceğim. dört, Daha sonra dört ile on beşi çarptığımız zaman da altmış yapacak. Yani ikinci tartı altmış kilogram olarak gösterecek. Üçüncü tartı ikinci tartının gösterdiği değerin üç kilo fazlasını. altmışa üç eklediğimiz zaman altmış üç olacak. Birinci tartının üçüncü tartının gösterdiği değerin iki bölü yirmi bir fazlasını göstermiş. Şimdi bu arada altmış üçün iki bölü yirmi birini bulmak için öncelikle altmış üçü yirmi bire bölüyoruz. üç. üç ile ikiyi çarptığımızda da altı yapıyor. Yani bunun altı fazlasını gösterecek. altmış üçe de altıyı eklediğimiz zaman altmış dokuz kilogram olacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacak altıncı sorumuz. Evet, yedinci sorumuzla devam edelim. Yedinci soruda bir öğretmen kesir modelleme etkinliği için öğrencilerine dikdörtgen şeklinde boş bir kağıt veriyor ve aşağıdaki adımları sırayla uygulamalarını istiyor. Kağıt önce soldan sağa ikiye katlanıyor. Bakın bu tarz sorularda katlama çizgilerini direkt birinci şekil üzerine yerleştireceğim. Şimdi ikiye katladığında şuradan ikiye katladı, bu şekli elde etti. Daha sonra e, kağıdı açmadan yine ortadan ikiye katlayın. O zaman buralarda tekrar ikiye bölünmüş olacak. Şöyle yapıyorum. Sonra kağıdı açmadan bu sefer aşağıdan yukarıya doğru ikiye katlayın. Bakın bir de böyle katlayacağız. Şimdi toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça elde ediyoruz. sekiz parçadan bir tanesini bize birim kesir olarak sorduğu için sekizde bir olacak cevabımız. C şıkkı olacak. sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci soruda bize yukarıdaki dikdörtgen şeklinde kartonun üst yüzeyindeki eş karelerin üç bölü yedisi sarı renge boyanıyor demiş. Şimdi burada toplamda kaç parça var? Öncelikle onu bir sayalım. E, bu şeklimizde toplam parça sayımız şu tarafta beş tane, diğer taraftan yedi tane, yedi ile beş çarptığımızda otuz beş tane kare var. Bu otuz beşin üç bölü yedisini bulacağız. otuz beşin üç bölü yedisini bulmak için otuz beşi önce yediye bölüyoruz. beş yapar. Daha sonra da beş ile üçü çarptığımızda on beş yapacak. Yani on beş tane sarı boyalı karemiz olacak. Şimdi burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Demek ki beş tanesi de yırtılan bölgede kalmış. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Dokuzuncu soruda bize Çiğdem elindeki kırmızı ve beyaz boyaları karıştırarak pembe boya elde etmek istiyor demiş. İstediği tonu elde edebilmek için kırmızı boyayı boş üç kaba, her kaba eşit miktarda boya olacak şekilde koymuş. dört yüz elli gram beyaz boyanın onda birini birinci kaba. Hemen bunu bulup yazacağım. dört yüz ellinin onda birini bulmak için dört yüz elliyi ona bölüyorum.
kırk beş. kırk beş ile biri çarptığımda yine kırk beş yapacak. Yani birinci kapta kırk beş gram beyaz boya var. İkinci kapta bir bölü dokuzunu bulacağız bu sefer. dört yüz elliyi dokuza bölüyorum. dört yüz elliyi dokuza böldüğüm zaman da elli yapar. Yani burada da elli gram beyaz boya kullanmış. Yalnız kaplarda elde ettiği boyalardan biri istediği renkten daha koyu, diğeri ise daha açık. Şimdi burada kırk beş gram beyaz boya kullanmıştı. Bu koyu olmuş. elli gram boya kullanınca da daha açık olmuş. Demek ki istediği boyayı elde edebilmesi için kırk beş ile elli arasında bir miktar kullanmalı. Şıklara baktığımda da kırk beş ile elli arasında olan seçeneğimiz B cevabı kırk sekiz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak dokuzuncu sorumuzun. onuncu soruya geçtik. onuncu soruda aşağıda verilen aynı genişlikteki sarı, mavi ve kırmızı renkli camların uzunlukları on beş bölü on altı, yedi bölü sekiz ve bir bölü iki metredir. Ben şimdi bunları kıyaslayabilmek için öncelikle hepsinin paydasını bir eşitlemeye çalışacağım. on altıda eşitleyeceğim. Burayı iki ile burayı sekiz ile genişletiyorum. Şurası iki ile genişletilmiş hali on dört bölü on altı. Bunun da sekiz ile genişletilmiş hali sekiz bölü on altı olacak. Daha sonra mavi cam sol taraftan hizalanacak şekilde sarı camın üstüne, e, kırmızı cam sağ taraftan hizalanacak şekilde sarı camın altına yerleştiriliyor. Şimdi mavi camla sarı cam hizalandığında biri on beş bölü on altı, biri on dört bölü on altı olduğu için bunların aralarında, yani şurası, şurası on dört bölü on altı. Şurası da bir bölü on altı olacak. Daha sonra kırmızı cam da sağ taraftan hizalanıyor. Yani şuradan hizalanacak. sekiz bölü on altılık kısmı kaplayacak burası. sekiz bölü on altı. Şimdi bize kahverengi bölümün uzunluğunu sormuş. Şimdi kahverengi bölümün uzunluğunu bulmam için sekiz bölü on altıdan bir bölü on altıyı çıkarmam gerekiyor. Neden? Çünkü mavi cam sol taraftan sarı camın üstüne, kırmızı cam sağ taraftan sarı camın altına yerleştiriliyordu. Üç camın üst üste geldiği yer kahverengi. Sarı ve mavi camların üst üste geldiği yer yeşil. Ee, sarı ve kırmızı camların üst üste geldiği yerde turuncu renk alıyor. Şimdi burada sarı ve kırmızı camların üst üste geldiği bölüm burası sekiz bir bölü on altı. Şimdi şu kahverenginin uzunluğu da şurası. Yani sekiz bölü on altıdan bir bölü on altıyı çıkardığımda kalan yer bize kahverengiyi verecek. Paydalar eşit olduğu için direkt çıkarma yapabiliyorum. yedi bölü on altı olacak onuncu sorumuzun doğru cevabı. on birinci sorumuzla devam edelim.
Termometrenin içerisinde bulunan civa seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. Civa seviyeleri gösterilmiş. Şimdi burada en yüksek civa seviyesi üçüncü. O yüzden üçüncünün değerinin en büyük olması gerekiyor. Daha sonra üçten sonra bir, daha sonra da iki. Yani üç büyüktür birden, bu da büyüktür ikiden olacak. Bu şartı sağlayan bir şey arıyoruz şıklarda. Burada bunlara uyan en büyük üç, daha sonra bir ve daha sonra iki. Şimdi burada direkt e, tam sayılı kesre çevirip de düşünebiliriz. Hepsinin paydalarını eşitleyip de düşünebiliriz. seksen bölü üç, kırk üç bölü ikiden büyüktür. O da elli yedi bölü dörtten büyüktür. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Payda eşitleyebilirsiniz ya da tam sayılı olarak yorum yapabilirsiniz. on ikinci soruyla devam ediyorum. Burada birinci tüp ve ikinci tüp. İkinci tüpteki sıvının bir miktarı, bir kısmı birinci tüpe aktarılıyormuş ve birinci tüp tamamen dolduruluyormuş. Şimdi birinci tüpte üç bölü beşi kadar sıvı var. Yani iki bölü beşlik bir boş alan var. İkinci tüpten yedi bölü ondan iki bölü beşi çıkartırsam ikinci tüpte kalan miktarı bulurum. Yani ikinci tüpten iki bölü beşini buraya aktarmam gerekiyor. Bunun için payda eşitliyorum. yedi bölü ondan dört bölü beş, dört bölü onu çıkardığım zaman üç bölü on ikinci tüpte kalan kesir miktarını gösterir bize. Cevabımız C seçeneği olacak. on üçüncü soruyla devam edelim. Eş kar-, karelerden oluşan iki tablo verilmiş. Birinci tabloda içinde bir doğal sayının karesi olarak yazılabilen sayıların yazılı olduğu tüm kareler. Şimdi birin karesi birdir. Bunu alabilirim. ikinin karesi dörttür. iki kere iki dört. üç kere üç dokuz. dört kere dört on altı ama burada yok. Yani burada üç tane alınabiliyormuş. İkinci tabloda ise rastgele seçilen bazı kareler boyanıyor. Birinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını veren kesir. Şimdi üç tane var. Toplamda on beş var. üç bölü on beş. İkinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden bir kesire denkmiş. Burada da yirmi tane var. Şimdi üç bölü on beşi bir şekilde paydayı yirmi yapacak şekilde denk kesir elde etmem lazım. on beşi bir sayıyla çarparak yirmi yapamıyorsam kesri bir sadeleştirmemiz gerektiğini hep söylüyorum. üç ile sadeleştirdiğimde burasını bir bölü beş olarak buluyorum. Bakın şimdi burada bir bölü beş, burada da yirmi. Bu bir bölü beşin paydasını yirmi yapmam için dört ile genişletmem gerekir. dört ile beşi çarptığımda yirmi, dört ile biri çarptığımda da dördü elde ederim. Demek ki yirmi parçadan dört tanesi boyanmıştır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak.
on dördüncü soruda bize payı paydasından büyük kesirlere bileşik kesir denir demiş. Ee, daha sonra bölünen, bölüm, bölen, kalan bunları yazmış. yirmi dokuz bölü altı kesrini tam sayılı kesre çevirmek için hatalı bir işlem yapıyor. Ama biz önce doğrusunu bir bulalım. yirmi dokuzu altıya böldüğümüzde yirmi dokuzun içinde altı dört kere var. dört kere altı yirmi dört. Burada beş kalacak. Bakın şurayı tam kısma yazıyorduk. dört tam. Paydamız altı değişmiyor. Şuraya da beş yazıyorum. dört tam beş bölü altı yazması gerekirken e, yanlışlıkla kalanı tam kısmına, kalan beşti. Bunu tam kısmına yazıyor. beş tam. Daha sonra böleni ise paydaya yazıyor. Yani buraya altıyı yazıyor. Buraya da dördü yazıyor. Bize bunların arasındaki farkı soruyor. Şimdi bunların ikisini de bir bileşik kesre çevirelim. altı kere dört yirmi dört. beş daha yirmi dokuz bölü altı. Burası altı kere beş otuz. otuz dört bölü altı. Bunların arasındaki farkı bulacağız. otuz dört bölü altıdan yirmi dokuz bölü altıyı çıkartıyoruz. beş bölü altı olur. Direkt paydalar eşit olduğu için işlem yapabilirim. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olacak. Soruları dikkatli bir şekilde okursanız zorlanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Kısa kenar uzunluğu A, uzun kenarı B olan dikdörtgenin alanını A çarpı B olarak vermiş bize. Oyun alanını modellemiş. Kaydıran zeminde kaydırmaz bantla kaplanan alan tüm parkın alanının üç bölü kırkına, e, diğeri de e, bir bölü on beşine eşitmiş. Aradaki farkı soruyor. Şimdi ben önce burada e, üç bölü kırktan bir bölü on beşi çıkartacağım. Kesir olarak farklarını bir bulacağım. Çıkarma ve toplamada paydaların eşit olması gerekiyordu. kırk ve on beşi e, bunları eşitleyebilmem için e, şöyle de yapabilirim. Çapraz olarak birbirlerinin altına da yazabilirim. Buraya da kırk yazdım. on beş ile üçü çarptım. kırk beş bölü e, altı yüz eksi kırk bölü altı yüz. kırk beşten kırkı çıkardığım zaman beş bölü altı yüz yapacak. Yani aradaki fark beş bölü altı yüz. Şimdi burada öncelikle e, bu dikdörtgenin alanını bulacağız. Dikdörtgenin alanını bulabilmek için de dikdörtgenin alanını bulmak için de kısa kenarla uzun kenar uzunluğunu çarpacağım. Yani kırk beş ile yirmi dördü çarpacağım. İkisini çarptığımız zaman bin seksen yapıyor. Şimdi burada e, bin seksenin beş bölü altı yüzünü bulmam gerekiyor. Bunun için bin sekseni altı yüze bölüp beş ile çarpacağız. Önce beş ile çarpıyorum bin sekseni.
bin sekseni beş ile çarptığımız zaman beş bin dört yüz yapıyor. beş bin dört yüzü de altı yüze bölüyorum. Buradaki sıfırlar gitti. elli dördün içinde altıda dokuz defa var. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Farklı bir yoldan çözebilir miydik? Evet, çözebilirdik. Ben direkt öncelikle kesir olarak buldum. Burada önce alanını bulup bir bölü on beşi ve üç bölü kırkı ayrı ayrı bularak aradaki farkı da alabilirdiniz. Diğer sorumuzla devam edelim. on altıncı sorumuzdayız. on altıncı soruda bize Antarktika'da inceleme yapan uzmanlar görselde verilen buzdağını keşfediyor. Buzdağının görünen kısmı yetmiş beş metre, bir de altta kalan kısmı var. E, deniz seviyesinde üstte kalan kısmın yüksekliği tamamının yüksekliğinin sekizde birine eşitmiş. O zaman sekizde biri yetmiş beşmiş. Bunu bulmak için e, yetmiş beş ile sekizi çarparsam ben bu buzdağının tamamının kaç metre olduğunu bulmuş olurum. yetmiş beş ile sekizi çarptığımız zaman sonuç altı yüz çıkacak. Yani bu altı yüz tamamı şurası. Bakın şurası altı yüz. E bize altta kalan kısmı soruyor. altı yüzden de yetmiş beşi çıkartırsak altta kalan kısmı bulmuş oluruz. Bu da beş yüz yirmi beş olur. Cevabımız da A seçeneği olur. on yedinci sorumuzdayız. Burada iki tepsi börekten biri yirmi dört, diğeri otuz dilime eş dilime ayrılmıştır. Birinci tepsideki börekten Emre üç, Fikret altı dilim. Şimdi birinci tepsideki böreğimiz yirmi dört dilime ayrılmıştı. Emre burada üç tanesini yedi. üç bölü yirmi dört. Fikret altı dilim yedi. altı bölü yirmi dört. Daha sonra ikinci tepsideki börekten Özkan üç, ikinci tepside otuz dilime ayrılmıştı. Özkan üç bölü otuzunu yedi. Daha sonra Ramazan beş dilim yedi. Burada da beş bölü otuz. Bunların hepsini sadeleştireceğim. Bunu üç ile sadeleştirdiğimde bir bölü sekiz, bunu altı ile sadeleştirdiğimde bir bölü dört, bunu üç ile sadeleştirdiğimde bir bölü on. Bakın hepsini birim kes, kesre çevirdim. Bunu beş ile sadeleştirdiğimde bir bölü altı. Şimdi burada birim kesirlerde payda küçük olan daha e, büyük oluyordu. O yüzden bir bölü sekiz, bir bölü dört, bir bölü on ve bir bölü altı kesirlerinin içinde en büyük olan, yani en çok yemiş olan burada bir bölü dört ile Fikret olacak. En çok Fikret. En az da bir bölü on yani Özkan. O yüzden on yedinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak.
on sekizinci soruyla devam ediyorum. Daire şeklinde renkleri dışında özdeş tahta bloklar yukarıdaki gibi ayrı ayrı eş parçalara ayrılmış. Birinci, ikinci ve üçüncü tahta bloktan birer parça alınıp dördüncü tahta bloğun üzerine yerleştirilmiş. Buna göre dördüncü tahta bloğun görünümü hangisi olabilir? Şimdi burada kesir olarak ifade edelim bunları. Birincisi bir bölü üç, üç parça var, üç parçada biri. İkincisi bir bölü dört, üçüncüsü bir bölü altı. Burada da bakın on iki tane parça var. O yüzden ben bunların hepsinin paydasını on iki yapacağım. Burayı dört ile genişletiyorum, burayı üç ile genişletiyorum, burayı da iki ile. Burası dört bölü on iki, burası üç bölü on iki, burası da iki bölü on iki oluyor. Şimdi bunları topladığımda dört bölü on iki, üç bölü on iki ve iki bölü on ikiyi topladığımda dokuz bölü on iki yapar. on iki bölü on ikiden dokuz bölü on ikiyi çıkardığımda üç bölü on iki kalır. Yani üç parça boş kalacak. Bakın üç parça beyaz renkli olacak. Bakın buradan bile doğru sonuca ulaşabiliriz ama diğerlerini de göstereyim. Yeşil en çok, daha sonra kırmızı, daha sonra mavi. Ama üç tane on iki parçadan üç tanesinde boş kaldığını buluyoruz. O yüzden on sekizinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Son iki sorumuz on dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Yusuf renkleri dışında özdeş yirmi altı tane kitabı kütüphanesindeki kitap dizilen kısımda, kısmının genişliği altmış beş santimetre olan bir rafa kitaplar arasında hiç boşluk kalmadan görseldeki gibi dizmiş. Şimdi yirmi altı tane kitabımız var. Buna dikkat ederek şuraları bir sıralayacağım. Şimdi yirmi altı kitabı yerleştireceğim. bir, iki, üç, dört. Biraz kötü çizim. Aralarda boşluk yok aslında. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şurada da şöyle. Şimdi bir sayacağım bakalım kaç tane kitap oldu. Şurada bir, iki, üç, dört, beş. beş. beş burada on. yirmi, beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Evet, toplamda yirmi altı tane kitap yerleştirdim. Bu arada kitaplarda kısa kenarlardan dört tanesi üst üste geldiğinde uzun kenara eşit oluyor. O zaman ben kısa kenara bir kat dersem, uzun kenar bunun dört tanesine eşit olduğu için dört kat olacak. Şimdi burada genişliği bize altmış beş santimetre olarak vermişti. Şuralara dört, şuralara bir olarak yazarsam bir kat dört kat, bir kat dört kat, bir, dört, bir, dört, bir, dört ve bir. Bunları topladığımda dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Bu yirmi altı kat dediğim şey altmış beşe eşit olacak. O zaman ben bunlardan bir katı bulmak için, e zaten bize kitapların, e, genişliğini soruyordu. altmış beşi yirmi altıya böleceğim. Şimdi böyle kesir olarak altmış beş bölü yirmi altı aslında cevabımız ama bu şıklarda olmadığı için bunu on üç ile sadeleştiriyorum. Neden on üç ile sadeleştirdim? altmış beş ile yirmi altı da on üçe bölünebilen sayılar olduğu için. beş bölü iki olacak doğru cevabımız. Yani C seçeneği olacak. Evet, şekilleri biraz kötü çizdim. Ama toplamda yirmi altı tane olduğunu şu görselden buluyoruz. Testimizin son sorusu, son sorusundayız. yirminci soru. Dikdörtgen şeklindeki özdeş iki cam levhadan biri yatay tutulup üç eş parçaya, diğeri dikey tutulup altı eş parçaya ayrılıyor. Ee, daha sonra ne demiş? Son durumda elde edilen şekil üzerinde sarı, turuncu ve kırmızı renkli bölgenin alanını tüm şeklin alanına oranı. Şimdi ikinci şekilde e, toplamda kaç parça var? Bir ona bakalım önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz parça var. Bu dokuz parçadan bir tanesi sarı. Yani sarı bir bölü dokuz olacak. Bunlardan bir tanesi turuncu. Turuncu da bir bölü dokuz olacak. Kırmızı da iki parça var. iki bölü dokuz olacak. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak.